Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Dün özetiyle karşınızdayız. İngiltere Merkez Bankası Başkanı'ndan Bitcoin karşıtı açıklama. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, Bitcoin gibi kripto paraların para birimi olarak değerlendirilmeyeceğini açıkladı. Görüşlerini dün katıldığı bir webinarda paylaşan Bailey, Bitcoin'in parayla hiçbir bağlantısı olmadığını, bir ödeme birimi olarak kullanılmaya uygun olmadığını ve Bitcoin fiyatının ani dalgalanmalar yaşayabileceğini söyledi. Bitcoin ile sabit coinler arasında bir ayrım yapan Bailey, belli bir varlığa sabitlenmiş bu kripto para birimlerinin daha kullanışlı olabileceğini söyledi. Bitcoin fiyatı adeta yere çakıldı. Bitcoin fiyatı son 24 saat içerisinde 1500 dolar düştü ve 10.000 dolara kadar indi. Vadeli işlem piyasasında 300 milyon dolarlık tasfiyeye yol açan bu düşüş piyasada şok etkisi yarattı. Uzmanlar Bitcoin fiyatında yaşanan bu dalgalanmayı madencilerin yüklü miktarlarda Bitcoin satmaya başlamasıyla S&P 500 endeksinin düşüşe geçmiş olmasıyla açıklıyorlar. Yatırımcılar Bitcoin'in yeniden yükselip yükselmeyeceğini merak ederken 9700 dolarlık seviyesindeki CME boşluğu göz korkutmaya devam ediyor. Bloomberg'ün Bitcoin beklentisi. Bloomberg Intelligence 3 Eylül'de Bitcoin ile ilgili bir rapor yayınladı. Bloomberg analistleri bu raporda Bitcoin ile altın arasında bir ilişki kurup Bitcoin'in geleceğine yönelik bazı tahminlerde bulundular. Bitcoin'in tıpkı altın gibi kısıtlı arzının olduğunu, güvenli liman olarak kullanılmaya başlandığını söyleyen analistler, altın ve Bitcoin fiyatlarının parasal genişleme politikaları nedeniyle yükselebileceğini açıkladılar. Uzmanlar kesin bir yargıya varmamakla birlikte Bitcoin fiyatının 500 bin dolara kadar çıkabileceğini söylediler. 5 dakikada binlerce dolarlık kayıp. Bir Uniswap token'ı olan Hot Token fiyatı piyasaya sürüldüğü ilk gün 5 dolardan 6 bin dolara kadar çıktı. Yam ve sushi gibi gıda temalı diğer tokenları andıran Hot Token fiyatı piyasada yaşanan dev dump sonucunda 4000 dolardan 1 dolara kadar düştü. Uniswap'teki likiditesi bir anda boşalan Hot Token binlerce dolar değer kaybetmesi sadece 5 dakika sürdü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi lütfen unutmayın.